Bence güzeldi. Kendimi denemiş oldum. Hem Konya kapsamında olduğu için kendi yerimde öğrenmiş oldum. LGS provası gibiydi bir nevi. Böyle bir sınav imkanını bize sunduğu için Uğur İbrahim Altay'a çok teşekkür ediyorum.
Bugün sınava girdik. Sınav soruları basit gibiydi ama hani zorlayıcı sorular da vardı içerisinde. Hani beklediğim ya 75 doğru ya da 80 doğru arası. Çünkü biraz da zorlayıcıydı. Bence önemi yanlışlarımızı tespit etmekti. Nerede yanlış yaptığımızı bakmaktı. Hatalarımızın üstünde durmaktı. Ben zaten sınavdan sonra deneme kitapçıklarımda nerede yanlış yapıyorsam onlara odaklanıyorum. Onları tekrar ediyorum. Yani çok güzel hazırlamışlar. Gerçekten bizi düşündürecek, hani üstüne gerçekten yoğunlaştıracak bir soru hazırlamamışlar. Çok açık, üstü kapalı bir soru hazırlamamışlar. Gayet güzel soru tarzları. Gayet de güzeldi bence sınav.
Konya genelinde olduğu için rakiplerimi görebileceğim. Yüzdelik dilimimle beraber daha ne kadar arttırmam gerektiğini, çalışmamı ne kadar üstüne eklemem gerektiğini göreceğim.
Böyle bir şekilde de sınava hazırlık sürecimi etkilemiş olacak.
Benim sınav hazırlık sürecim daha çok şu aralar TYT ağırlıklı devam ediyor ve daha iyi bir şekilde hazırlanıyorum. Deneme sınavını ortalamanın üstünde bir sınavdı. Gayet güzeldi. Soruları seçilmiş ve gayet iyi bir denemeydi. Konya genelinde evet, tüm okullarda yapılmasıyla olsun iyi bir deneme ve kendimizi görebilmemiz açısından iyi oluyor. Sorular ortalamanın üstü vardı, kolaylar vardı. Matematikte aşırı kolaylar vardı. Yine ortanın üstünde ve zor sorular vardı. Gayet homojen bir dağılım olmuş diyebilirim.
Aslında güzel bir uygulama çünkü bütün okullarda ortak olarak yapılıyor. Diğer denemelere göre sıralamamızı daha net görüyoruz.
Konu eksiklerimi kapatmaya yönelik çalışıyorum. Diğer öğrencilerle beraber yarışmak aynı bir üniversite sınavının provası gibiydi. Sorular güzel, seçici ve kazanımlara uygundu. Matematiğinde bazı yerlerde kolay, bazı yerlerde seçici sorular vardı. Türkçesi de gayet paragrafları seçici sorulardı. Düşünmesi gereken sorulardı. Onun dışında diğer derslerde gayet güzel yapılmış soruları. Konya Büyükşehir Belediyesi'nden teşekkür ediyorum bu sorular için, yaptıklarından dolayı.